Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, uyuşturucu satıcılarına yönelik Narkokapan Bursa operasyonu kapsamında üç yüz dört torbacının yakalandığını bildirdi. Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, özellikle gençlere musallat olan mahalle ve sokak aralarında uyuşturucu satışı yapan, torbacı diye tabir edilen sokak satıcılarının takibe alındığını belirtti. Bu kapsamda yirmi bir ilde üç yüz on sekiz ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenlendiğini vurgulayan Yerlikaya, şu bilgileri verdi. Bursa'nın bir kez daha röntgenini çektik. Saha çalışmalarımızı ve analizlerimizi büyük bir titizlikle gerçekleştirdik. Şüphelileri teknik ve fiziki takiple izledik. İşlenen suçlara dair tüm faaliyetleri tek tek delillendirdik ve düğmeye bastık. üç bin yüz doksan polis, dört yüz elli iki ekip, iki helikopter, yirmi iki narkotik dedektör köpeği, dört insansız hava aracının katılımıyla Bursa'nın Yıldırım, Kestel, Osman Gazi ve Nilüfer ilçeleri merkezli İstanbul, Balıkesir, Bilecik, Eskişehir, Aydın, Kırıkkale, Konya, Muş, Giresun, Erzurum, Antalya, Manisa, Zonguldak, Kocaeli, Yalova, İzmir, Ankara, Rize, Muğla ve Sakarya olmak üzere yirmi bir ilde üç yüz on sekiz ayrı adrese yönelik operasyonlar gerçekleştirildi. Yapılan baskınlarda üç yüz dört torbacı yakalandı. Uyuşturucu, insanlığın en büyük düşmanıdır. Gençlerimizin hayatını çalmaya cüret eden o zehir tacirleriyle ülkemiz ve insanlık adına mücadele etmeye devam edeceğiz, dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, bağımlılık geçmişi bulunan ve tedaviye ihtiyaç duyan hükümlü hastalar için, alanında uzman sağlık personelinin görev alacağı, modern fiziki koşullara sahip özel merkezler oluşturulacağını bildirdi. Adalet Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı arasındaki hükümlü ve tutuklu alkol ve madde bağımlıları Tedavi ve Araştırma Merkezi hakkında protokol ün imza töreni, Ankara Hakimevi'nde düzenlendi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende, hükümlü ve tutukluların bağımlılıkla mücadelesine yönelik çalışmaların anlatıldığı tanıtım filmi gösterildi. Bakan Tunç, burada yaptığı konuşmada, suçluların topluma kazandırılması gerektiğini vurguladı. Alkol ve madde bağımlılığının yalnızca sağlık sorunu değil, insanı toplumdan ve özbenliğinden koparan bir esaret olduğunu belirten Tunç, kurtarılan her hayatın önemine işaret etti.
Tunç, bağımlılıktan kurtuluşun, tedavi ve rehabilitasyonla mümkün olabileceğini belirterek, bugün imzalanacak protokolün de bu anlayışın tezahürü olduğunu söyledi. Protokolle Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nun bir bölümünün bağımlı tipi yataklı rehabilitasyon merkezi, Ceza İnfaz Kurumu olarak yeniden yapılandırılmasının mümkün olacağını kaydeden Tunç, Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde yer alan tutuklu hükümlü adli psikiyatri hastanesinin bir bölümünün de ayrı bir hükümlü alkol ve madde bağımlıları yataklı arındırma merkezine dönüştürüleceğini bildirdi. Tunç, bugün protokolünü imzalayacağımız proje sayesinde, bağımlılık geçmişi ve tedavi ihtiyacı olan hükümlü hastalara hizmet verilecek, alanında uzman sağlık personelinin görev alacağı modern fiziki koşullara sahip özel merkezler oluşturulacak dedi. Bakan Tunç, şöyle devam etti.
Bağımlılıkla ilgili bağımlılığın yol açtığı suçlar bakımından infaz süreci eğer kişiyi topluma kazandırma ve onu tedavi etme ve rehabilitasyon olarak gerçekleşmiyorsa o zaman ceza adaletinin amacı da gerçekleşmemiş olur. O nedenle infaz aşamasının özellikle bugün protokole konu olan bağımlılıkla mücadele ve alkol ve uyuşturucu suçları nedeniyle cezaevlerinde bulunan hükümlü ve tutukluların topluma kazandırılması onların cezaevi sürecinde, infaz aşaması süreci içerisinde tedavileri ve rehabilitasyonlarıyla mümkün. O nedenle bu konuya çok önem veriyoruz ve bu anlamda da yaptığımız, başlattığımız çalışmalar var. Tabii bu çalışmaları daha da derinleştirmek, daha ileriye taşımak, ülke geneline yaygınlaştırmak için bir mücadele içerisindeyiz.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, on beş Haziran'da yapılan liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınavın sonuçlarının yarın açıklanacağını belirtti. Bakan Tekin, bazı ziyaret ve programlara katılmak için geldiği Edirne'de valiliği ziyaret etti. Girişte Edirne Valisi Yunus Sezer tarafından karşılanan Tekin, valilik şeref defterini imzaladı. Vali Sezer'den kente yapılan çalışmalar hakkında bilgi alan Tekin, daha sonra valilik toplantı salonunda il eğitim değerlendirme toplantısına katıldı. Bakan Tekin, toplantının ardından gazetecilere, bakanlığın web sayfası ile sosyal medya hesaplarından açıklanacak L G S sınav sonuçlarının hayırlı olmasını dileyerek şunları kaydetti.
Değerlendirme toplantılarımız bağlamında Edirne'yi ziyaret ettik. Önce ev sahipliği için, nezaketleri için valimize, milletvekilimize ve il başkanlarımıza Cumhur İttifakı'nın iki büyük partisinin il başkanına teşekkür ediyorum.
Ee, yaklaşık iki saat süren bir e, il eğitim değerlendirme toplantısını şimdi bitirdik. E, Türkiye genelinde olduğu gibi Edirne'de de eğitim öğretim yatırımları itibariyle son yirmi yılda bilhassa Türkiye gerçekten çağ atladı. Biz sürekli ifade ediyoruz. Hem derslik başına düşen öğrenci sayısı itibariyle, hem öğretmen başına düşen öğrenci sayısı itibariyle, hem de bilhassa iki bin yirmi dört yılı sonunda açıklanan TIMSS raporunda da açıkça ifade edildiği gibi akademik sonuçları itibariyle e, Türkiye ciddi şekilde eğitim öğretim noktasında dünyaya örnek teşkil edebilecek yenilikleri hayata geçirdi.
Bakan Tekin, daha sonra yirmi beş Haziran'da bir hastalık nedeniyle vefat eden ilkokul öğrencisi Ece Su Balta'nın ailesini ziyaret ederek, anne Filiz ve baba Necmi Balta'ya taziyelerini iletti. Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü, Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü, Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı İşbirliği ile Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı koruma altındaki çocuklara yönelik olarak ilimizde ilk defa düzenlenen Geleceğin Kaşifleri, Uzay ve Bilim Günü etkinliği Vali Doktor Erdinç Yılmaz'ın katılımıyla gerçekleştirildi.
Burası planetaryum.
Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün kontrolünde, koruma altındaki çocuklarımızla beraber Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğümüz, Organize Sanayi Bölge Müdürlüğümüz, T üç Vakfı hep beraber koruma altındaki çocuklarımızla teleskopla güneşi izlediler. Şimdi ayı izliyorlar. Burada çocuklarımızla birçok faaliyette bulunuyoruz. Ben bütün bu kurumlarımıza, sevgili çocuklarımıza güzel anları yaşattıkları için teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın da çok mutlu olduğunu gördüm. Çocuklarımız her şeyimiz, geleceğimiz. Bütün amacımız sevgili çocuklarımızı mutlu, huzurlu, geleceğe en iyi şekilde hazırlamaktır. Ben bir kez daha emeğe geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Organize Sanayi Bölgesi'nde düzenlenen etkinliğe Toprakkale Kaymakamı Volkan Özer, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdür Vekili Fatih Gün, Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi Müdürü Musa Gönül, İl Sanayi ve Teknoloji Müdürü Mustafa Şuayb Bahar ve vakıf temsilcileri de katıldı. Etkinlik kapsamında çocuklar, teleskoplarla gökyüzünü gözlemleme fırsatı bularak ayı ve yıldızları yakından inceleme imkanı elde etti. Uzay meraklısı minik kaşifler için özel olarak hazırlanan sanal gerçeklik alanında ise üç yüz altmış Epic Roller Coaster in Space içeriğiyle adeta bir uzay yolculuğuna çıkıldı. Etkinlikte kurulan mobil planetaryumda, dünyanın oluşumuna dair etkileyici bir gösterim sunulurken, çocuklar evrenin sırlarını görsel bir şölen eşliğinde keşfettiler. Ayrıca gün boyunca çeşitli bilimsel deneyler yapılarak çocukların bilimsel merakları teşvik edildi.
Vali Yılmaz etkinliğin ardından yaptığı açıklamada, bugün koruma altındaki çocuklarımız önce güneşi izlediler. Şimdi ayı teleskopla izliyorlar. Burada çocuklarımızla birçok faaliyette bulunuyoruz. Çocuklarımızın çok mutlu olduğunu gördüm. Bütün amacımız sevgili çocuklarımızın mutlu, huzurlu olması ve onları geleceğe en iyi şekilde hazırlamak. Bu etkinlikte emeği olan bütün kurumlarımıza çok teşekkür ediyorum. Milli Savunma Bakanlığı Pençekilit Harekat Bölgesi'nde bir mağaradaki arama tarama faaliyeti sırasında on iki askerin metan ve karbonmonoksit gazına maruz kalarak şehit olmasına ilişkin, bahse konu olayla ilgili derhal başlatılan idari tahkikat süreci devam etmekte, olay tüm yönleriyle ayrıntılı şekilde incelenmektedir. Açıklamasında bulundu. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri ve Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk, bakanlıkta düzenlenen haftalık basın bilgilendirme toplantısında konuştu.
Harekatı kapsamında yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi ikide teröristlerin açtığı ateş sonucu şehit olan ve yapılan tüm aramalara rağmen naaşına ulaşılamayan kahraman silah arkadaşımız Piyade Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt'un aziz naaşını arama faaliyeti esnasında teröristlerden temizlenen sekiz yüz elli iki rakımlı tepedeki bir mağarada altı Temmuz'da metan ve karbonmonoksit gazına maruz kalarak şehit olan kahraman silah arkadaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, tedavileri devam eden personelimize acil şifalar diliyoruz. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayın ardından beraberinde Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları ile Hakkari'ye giden Sayın Bakanımız, aziz şehitlerimiz için düzenlenen uğurlama törenlerine katılmış, ardından üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı'nda yapılacak faaliyetlere ilişkin talimatlar vermiş, mütakiben söz konusu olay sonrası Ankara'ya sevk edilen ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavileri devam eden kahraman Mehmetçiklerimizi ziyaret etmiştir. Bahse konu olayla ilgili derhal başlatılan idari tahkikat süreci devam etmekte, olay tüm yönleriyle ayrıntılı şekilde incelenmektedir. Kıymetli basın mensupları, halihazırda üst bölgelerinde ve hudutlarımızda zorlu iklim arazi şartlarında kahramanlık ve fedakarlıkla görev yapan Türk Silahlı Kuvvetlerimizin devam eden operasyon ve arama tarama faaliyetleri neticesinde son bir haftada Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan iki P K K'lı terörist daha teslim olmuş.
Olayın ardından Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak ve kuvvet komutanları ile Hakkari'ye gittiğini ifade eden Aktürk, sözlerini şöyle sürdürdü.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca Mali ve Sosyal Haklar Genelgesi yayımlandığını ve buna göre bedelli askerlik tutarının iki bin yirmi beş yılının ikinci altı ayı için iki yüz seksen bin sekiz yüz elli lira altmış dört kuruş olduğu belirten Aktürk, sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden itibaren bedelli askerlik müracaat işlemlerinin de başladığını söyledi. Aktürk, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'ne ilişkin ise, milletimizin iradesine ve demokrasimize kasteden hain FETÖ'ye karşı dimdik durarak vatanı ve bayrağı için canlarını feda eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kahraman gazilerimize sağlıklı uzun ömürler diliyoruz, dedi. Adana'da, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında Zafer'in Adı Türkiye Konferansı gerçekleştirildi. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Hüseyin Aydın, Adana Müze Kompleksinde düzenlenen konferansta yaptığı konuşmada, on beş Temmuz'un etkilerinin ileriki yıllarda daha iyi anlaşılacağını söyledi. on beş Temmuz darbe girişiminin Türkiye'nin yakın tarihindeki bir dönüm noktası olduğunu belirten Aydın, on beş Temmuz darbe girişimi, önceki askeri müdahalelerden çok farklıdır. bin dokuz yüz altmış darbesi emir komuta zinciri dışında, bin dokuz yüz seksen darbesi ise emir komuta içinde gerçekleşmişti. Ancak on beş Temmuz'da devlet içinde örgütlenmiş bir yapının, örgütsel amaçlarla Türkiye Cumhuriyeti'ni ele geçirme çabası vardı. Bu, devletin bütünlüğünü hedef alan bir işgal girişimiydi, diye konuştu.
Bir ülkeyiz maalesef. Ama on beş Temmuz darbe girişimi ne bin dokuz yüz altmış darbesidir ne de bin dokuz yüz seksen darbesidir. on beş Temmuz darbe girişimi devlet içinde yuvalanmış bir örgütün örgütsel amaçlar için
Aydın, darbe gecesinde halkın gösterdiği refleksin tarihin akışını değiştirdiğini vurgulayarak, devlet o gece kendi imkanlarıyla bu girişimi bertaraf edebilecek durumda değildi.
örgüt adına veya başka devletler adına zapt etmeye çalışan ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve ülkenin bütünlüğünü özü itibarıyla işgal etmeye çalışan bir örgütün darbe girişimidir.
Denklemi değiştiren halk oldu. Normalde devlet halkını korur ama o gece halk devleti korudu. Bu, çok kıymetli bir durumdu. Çünkü devletin gerçek sahibi millettir. O gece devletin sıkıntıya düştüğü anda milletimizin onu sahiplendiğini gördük, ifadesini kullandı.
Denklemi değiştiren neydi arkadaşlar? Denklemi değiştiren halkımız. Normalde devlet halkını korur.
on beş Temmuz darbe girişiminin tam olarak idrak edilmediğini, bu darbe girişiminin ardında yer alan örgütün halen tehdit oluşturduğuna dikkati çeken Aydın, evlatlarımıza sahip çıkmalıyız.
Ama tarihin geldiği örneklerde var ama o gece devleti milletimiz korudu. Çünkü devletin gerçek sahibi millet. Devlet herhangi bir sıkıntıya düştüğünde, bir arızaya düştüğünde milletimiz o devletini koruyacağını tekrar göstermiş oldu.
Uyanık olmalıyız. Devlet ve millet kaynaşması çok önemli. Devlet içinde benzer yapılara asla müsamaha gösterilmemeli.
Bu çok önemli bir mesaj. Evlatlarımıza, nesillerimize sahip çıkacağız.
O gece yakın bir tehlikeyi atlattık ama bu tehdit tamamen ortadan kalkmış değil, dedi.
Uyanık olmak zorundayız. Devlet millet kaynaşması çok önemli.
Aydın, on beş Temmuz darbe girişiminin Türkiye tarihinde derin bir iz bıraktığını ifade etti.
Devlet içinde bu tarz yapılara, benzer yapılara asla bir daha müsamaha göstermemelidir.
Yaşanılanlardan ders çıkarılması gerektiğini belirten Aydın, şunları kaydetti.
O gece yakın bir tehlikeyi bertaraf ettik. Ama bu tehlike henüz geçmiş değil.
Türk milletinin tarihi yolculuğu bana göre on beş Temmuz öncesi ve sonrası olarak ayrıdır ve öyle kalacaktır.
on beş Temmuz öncesi ve sonrası ayrıdır. Ayrı olacaktır. Geleceğimiz parlaktır millet olarak da devlet olarak.
Geleceğimiz parlaktır.
Parlaktır. Oradan çünkü biz sağ salim çıktık.
Millet olarak da, devlet olarak da güçlü bir şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Oradan bir milletin, bir devletin, yani kanserin bütün hücrelere nüfuz ettiği, son evre olduğu bir aşamada bir devletin kanseri yenmesi eskisinden daha güçlü hale
Yaşananlardan ders çıkarmalıyız. Bir devletin, kanserin tüm vücuda yayıldığı bir aşamada, bu hastalığı yenip eskisinden daha güçlü hale gelmesi mucizevi bir durumdur.
Reflekslerimizin ne kadar güçlü olduğunu gösterdik. Ancak benzer şeyleri tekrar yaşama lüksümüz yok. Programa, Adana Valisi Yavuz Selim Köşger ve diğer davetliler katıldı. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, Altınözü ilçesinde yürütülen projeleri yerinde inceledi. Altınözü Kaymakamı Efecan Şahin'in eşlik ettiği Masatlı, Yarseli Barajı'nın çevresinde yürütülen düzenleme ve iyileştirme çalışmalarını inceledi. Masatlı, daha sonra Toprakhisar Mahallesi'nde inşası süren konut projelerini denetledi. Çalışmalar hakkında yetkililerden bilgi alan Masatlı, kamu hizmetlerinin etkinliğinin artırılması için sahada yapılan denetim ve incelemelerin sürdürüleceğini belirtti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve terör soruşturmalarının ardından partisince başlatılan mitinler kapsamında Sancaktepe'de katılımcılara hitap etti. Millet iradesine sahip çıkıyor sloganıyla Sarıgazi Demokrasi Caddesi'nde gerçekleştirilen mitingde Özel, mitingin yapıldığı alanın bir tarafının Atatürk Mahallesi, diğer tarafının İnönü Mahallesi, bulundukları caddenin ise Demokrasi Caddesi olduğunu söyledi. Özel, Cumhuriyeti kuranlar, çok partili rejimi getirenler, Türkiye'ye demokrasiyi, sandığı getirenlerle ne kadar övünsek azdır, dedi.
yüz on iki gündür adalet ve demokrasi mücadelesi veriyoruz. Karşımızdakiler milletten korkuyorlar, sandıktan korkuyorlar, meydanlardan, sokaklardan korkuyorlar. Onlar sokağa çıkamıyorlar, pazara gidemiyorlar, hatrınızı soramıyorlar. Ülkenin kötü gidişine engel olamıyor, hesap vermeye gelince sizden bucak bucak kaçıyorlar. Ekrem Başkan'ı alacağız, iktidarı alacağız. Millet kazanacak, halk kazanacak, biz kazanacağız. Sancaktepe'yi geçmişte kendi kalesi sayanlar gördüler ki Sancaktepe iktidarın kalesi değil. Kale siyaseti bitmiş, artık burası milletin kalesidir, milletin kalesi. on iki tane şehidimiz için saygı duruşunda bulundunuz. İstiklal Marşımızı okudunuz.
Ben de şehitlerimize Allah'tan rahmet, milletimize ve ailelerine başsağlığı diliyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik iddialarla ilgili yargılamaların T R T'de yayınlanmasına ilişkin, meclise dokuz Mayıs'ta kanun teklifi verdiklerini anımsatan Özel, T R T'nin duruşmayı baştan sona eksiksiz vermesini, canlı yayın yapmak isteyen tüm kanallara da frekans verilerek duruşmaların şeffaf şekilde yayınlanmasını istediklerini söyledi. Özel, ben belediye başkanlarımıza güveniyorum. Erdoğan, sen savcına güveniyorsan çık karşıma, millet versin kararı. Yeni tutuklamalar, operasyonlar, uzayan yargılamalar milleti daha fakir yapmaktan, Türkiye'yi dünyadan koparmaktan, bu ülkeyi felakete sürüklemekten başka bir işe asla yaramaz, dedi. Van'da çocukları daha kaçırılan aileler, DEM Parti İl Başkanlığı önündeki eylemlerine bu haftada devam etti. Menekşe Sokak'ta bir araya gelen aileler, Türk bayrakları ve evlatlarının fotoğraflarını taşıyarak, DEM Parti İl Başkanlığı binasının önüne kadar yürüdü. Sessiz yürüyüş yapan anne ve babalar, çocuklarına teslim olmaları için çağrıda bulundu. Kızı Şeyma için eyleme katılan Nazlı Sancar, gazetecilere, yıllardır çocuklarına kavuşmak için mücadele ettiklerini söyledi. Terörsüz Türkiye sürecini desteklediklerini belirten Sancar, şunları kaydetti.
Nazlı Sancar, Şeyma Sancar'ın annesiyim. yedi yıldır biz bu katil kapısındayız. Biz sadece hakkımızı olan evlatlarımızı istedik. Çok şükür terörsüz Türkiye olacak. Biz hepimiz de bütün anne ve babalar olarak biz rahata kavuşacağız. Evlatlarımıza kavuşacağız. Artık bu annelerin gözyaşları dur diyelim. Artık anneler babalar ağlamasın. Sadece yedi yıldır burada biz sadece burada hakkımızı olan doğurduğumuz evlatlarımızı istedik. Başka H D P'den, P K K'dan bir şey istemedik. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'ne de sonsuz teşekkür ediyoruz. Sonsuza kadar da biz onların yanındayız, biz onların arkasındayız. Türk, terörsüz Türkiye bu süreci başlattığı için onlara çok çok teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle dört gözle biz evlatlarımızı bekliyoruz.
Oğlu için eyleme katılan Saliha Mert ise, yedi yıldır çocuklarımız için eylemlerimizi sürdürüyoruz. Terörsüz Türkiye süreciyle ülkemiz daha da güzel olacak. Evlatlarımızı bekliyoruz. En kısa sürede inşallah onlarla kucaklaşırız, diye konuştu. Adana'nın Merkez Seyhan ilçesinde bir kişiyi darbeden üç şüpheli tutuklandı. Kocavezir Mahallesi'nde üç Haziran'da A B üç kişi tarafından sokakta sopalarla darbedildi. Vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan A B hastaneye kaldırıldı.
Tedavinin ardından taburcu edilen A B, kendisini darbedenlerden şikayetçi olmadı. A B'nin darbedilmesine ilişkin görüntülerin sosyal medyada yer alması üzerine İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekipleri olayla ilgili araştırma başlattı. Polis ekipleri, A B'yi darbettiği öne sürülen İ E, H K ve İ A'yı yakaladı. Emniyetteki işlemlerin ardından kasten yaralama suçlamasıyla adliyeye sevk edilen üç zanlı, nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Şüphelilerden İ E, on iki Haziran'da iki gencin otoyol kenarında darbedilmesiyle ilgili soruşturma kapsamında gözaltına alınmış, çıkarıldığı hakimlikçe adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Adana'nın Pozantı ilçesinde üç tırın çarpıştığı zincirleme trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi yaralandı. Abit Öztürk idaresindeki on altı A B C yüz otuz iki plakalı tır ile B G'nin kullandığı tır, Niğde Pozantı karayolunda kafa kafaya çarpıştı. K I yönetimindeki otuz üç V H M altmış beş plakalı tır da kaza yapan araçlara çarptı. İhbar üzerine bölgeye yüz on iki acil sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralanan üç tır sürücüsü ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Tedaviye alınan yaralılardan Abit Öztürk, müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Öte yandan kaza ve B G'nin tırındaki klimaların savrulması nedeniyle ulaşıma kapanan Niğde-Pozantı karayolu, temizlik çalışmasının ardından yeniden trafiğe açıldı. Mersin'in Tarsus ilçesinde kendisini gözaltına almak isteyen polis memurunu tabancayla yaralayan firari cinayet zanlısı, ekipler tarafından vurularak etkisiz hale getirildi. İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, Kemalpaşa Mahallesi'nde dört Temmuz'da oto yıkama dükkanında Ali Çoban'ın öldüğü, B S'nin de yaralandığı silahlı saldırıya karıştığı iddiasıyla aranan şüpheli H V'nin bindiği ticari taksiyi, Fatih Mahallesi Adana Bulvarı'nda durdurdu. Bu sırada araçtan inip kaçmaya çalışan zanlı, ekiplere tabancayla ateş açtı. Polis memuru S Ş'yi yaralayan zanlı, çıkan çatışmada ekipler tarafından vurularak etkisiz hale getirildi. Yaralı polis, olay yerine sevk edilen sağlık ekibince Tarsus Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. H V'nin cesedi de incelemenin ardından özel bir hastanenin morguna götürüldü.
Adana'nın Merkez Sarıçam ilçesinde, tankerde on dokuz bin beş yüz doksan beş paket gümrük kaçağı sigara ele geçirildi. Bir şüpheli tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, kaçak sigara bulunduğu belirlenen tankeri durdurdu. Araçta yapılan aramada, tankerin çeşitli kısımlarına gizlenmiş on dokuz bin beş yüz doksan beş paket gümrük kaçağı sigara bulundu. üç şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen üç şüpheliden biri tutuklandı.